Gençler merhabalar. Y K S matematik pratiklerinde bu dersimizde analitik geometri pratiklerinden sizlere noktanın doğruya göre simetriğinde bir pratik vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar noktanın doğruya göre simetriği olan soruların çözümleri biraz uzun oluyor. Bu yüzden eğer notumuzu söylüyorum. Simetrisi alınacak doğrunun, yani doğrunun eğimi bir veya eğimi eksi bir ise bu pratikle on saniyede soruyu çözersiniz. Şimdi nasıl yaptığıma dikkat edin arkadaşlar. Bir A noktası alıyorum. bire iki olsun. Bakın şöyle y eşittir x artı iki doğrusuna göre simetriğini nasıl buluyorum? Şimdi arkadaşlar bakın x'i götürüp a'nın x değeri bir, yani apsisi. X'i götürüp x yerine yazın, y'yi bulun. bir, iki daha üç yapıştır. Şimdi y'yi götürün, y yerine yazın, x'i bulun. Bakın sıfıra üç oldu. Peki biz bunu niye kullandık? Y eşittir x artı iki doğrusunun eğimi x'in katsayısı olan birdir. Eğim bir olduğunda ya da eksi bir olduğunda bu özelliği kullanabiliyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere bir soru daha. A noktası eksi bire üç olsun ve bu noktanın beş eksi x doğrusuna göre simetriğini bulalım. Ne demiştik? Bakıyoruz x, x katsayısı kaç? Eksi bir. Eğimimiz eksi bir olduğu için özelliğimizi kullanabiliriz. Eğim bir olursa veya eksi bir olursa bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi x'in değerini götürüp yazıyorum, y'yi buluyorum. X yerine eksi bir yazın, burası altı yapar, yapıştır. Şimdi y yerine götür üç yaz. üç yazdım arkadaşlar. Dikkat edin. üç eşittir beş eksi x. Bu durumdan x'in de iki olduğunu yakaladık. O zaman simetriği olan noktanın koordinatlarının ikiye altı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Y K S analitik pratiklerinde sizlere bunu verdim. Bundan sonra da arkadaşlar simetri ile ilgili parabolün noktaya göre, doğrunun noktaya göre simetrileri var. Onlarla da ilgili güzel bir pratik çekmek istiyorum. Orada genel olarak hepsinde kullanabileceksiniz. Burada da uzun bir sorunun arkadaşlar on saniyelik size pratiğini vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur diyorum. Daha sonraki matematik pratiklerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.